İyi çalışmalar arkadaşlar. 3-4-5 yayınlarından polinom sorusunu çözelim. Güzel bir kaliteli soru diyebilirim arkadaşlar. Öncelikle px eşittir x üzeri 59 eksi 3x üzeri 42 artı 4x eksi 2 polinomunun x kare artı x artı 1 ile bölümünden kalan kaçtır dedi. Şimdi öncelikle şuna dikkat etmemiz lazım. Bizim polinomumuz ikinci dereceden bir ifadeye bölündüğü için kalan ya sabit olacaktır ya da birinci dereceden bir polinom olacaktır arkadaşlar. Şimdi burada bu ifadeyi x kare artı x artı 1 ile bölmek gerçekten zordur. Dolayısıyla kendimizce bir pratik yol sağlayacağız arkadaşlar. Şöyle düşünelim. Bu ifade bana bir şey hatırlatması gerekiyor. Niye hatırlatıyor diyeceksiniz hocam. X küp eksi 1 küp farkını. Çünkü niye? X eksi 1 çarpı x kare artı x artı 1 olduğunu hatırlayalım. O halde ben buradan verilen ifadenin x eksi 1 ile çarparsam bakın şuradan bana x küp eksi 1 ile bölümle elde etmiş oldum. Çünkü x'in de kalan bölenleri aynı olacaktır. Dolayısıyla o zaman x küp eksi 1 0 eşitlersem x küp gördüğüm yere 1 ifadesini yazacağım. Sakın arkadaşlar burada hocam x küp eşittir 1 ise x'ine direkt 1 yazalım demeyin. Çünkü polinomlarda kalıp olarak almalıyız arkadaşlar. Buradan yola çıkarak x küp gördüğüm yere 1 yazacağım. Dolayısıyla px eşittir. Bu ifadeyi ben x üzeri 59'a arkadaşlar x üzeri 3'ün 19. kuvveti çarpı x üzeri 2 diye ayırabilirim. Benzer şekilde 3 çarpı x üzeri 3'ün 14. kuvveti arkadaşlar artı 4x eksi 2 yazalım. Ne dedik? X küp gördüğümüz yere 1 yazacağız arkadaşlar. Bunu unutmayalım. O halde buradan yola çıkarsam px eşittir x kare eksi 3 artı 4x eksi 2 olacaktır. Bakın daha önce bana verdiği bu ifadeyi şöyle yazarsam arkadaşlar x kare artı x artı 1 eşittir 0 eşitlersem buradan x kare gördüğüm yere eksi x eksi 1 yazacağım. O halde ben burada şunu yazarsam x kare yerine eksi x eksi 1 yazarsam şuradan eksi 3 artı 4x eksi 2 yaptığımda en son olarak eksi 3x eksi 6 kalanı elde edeceğim arkadaşlar.